Selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? İyi olduğunuzu düşünüyorum ve ben de iyiyim. Teşekkürler. Şimdi size zaten bu videoyu daha önceden kanalıma ilk olarak yüklemiştim. Ama sessizdi. Şimdi sesli olarak yüklemeyi tercih ediyorum. Öncelikle bu YouTube kanalını açmaktaki amacım sizlere internet hakkında bilinçlendirip internete sınırsız olarak erişiminizi sağlamak. İnternet sadece sizin bildiğiniz YouTube, Facebook, Instagram'dan ibaret değil yani. Şimdi ilk videoda gibi işlemlerimizi sırasıyla yapalım. Bu İlk videoda da Kali Linux kullanmıştık. Yine Kali Linux kullanıyoruz. Önce admin, admin'e geçiyoruz. Admin'de kullanıcı yetkisi. Nasıl Windows'ta bazı uygulamalara girmek için sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsanız burada da admin yetkisi şu komutu yazarak geçiliyor. Sudo su. Bu komutu yazıp şifrenizi yazıyorsunuz. Şimdi komutumuzu yazdık. Admin yetkisine geçtik. Tabi Kali Linux'te klavyemiz İngilizce. İngilizce klavyemizi önce İngilizce çev-, Türkçe'ye çevirmeyi göstereyim size. Set set x k k b map t r yazıyoruz ve klavyemizi Türkçe yapıyoruz. Şimdi öncelikle bu, bu yaptığımız işlemlerdeki amacımız neydi? Bir insanı Wi-Fi ağından istediğimiz bir süre boyunca banlamak, yani atmak, uzak tutmak. Ve bu olayı nasıl yapıyoruz? Şöyle ki mod şimdi bu elektronik cihazlar kendi içerilerinde M A C adresi olarak haberleşirler. M A C adresi de nedir? Cihazların bir nevi telefon numarası gibi. Biz bu telefon numarası görüşmesinde modemin de M A C adresi var. Her bilgisayarın kendine özgü bir M A C adresi var. Biz burada ke-, modeme kendi M A C adresimiz modeme gidip diyoruz ki ben şu numaralı bilgisayarım sana bağlanmak istemiyorum diyoruz. Sonra karşı bilgisayara gidiyoruz. Ben modemim ben sana bağlanmak istemiyorum deyip ikisinin birbirinden bağlantısını koparıyoruz. Yani bir nevi kimlik sahtekarlığı yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Önce size M A C adresimizi gösterelim. İnternet kartımızın. doksan altı dört şu bizim M A C adresimiz. Yani bir bizim kimliğimiz. Bu kimliğimizi önce değiştirelim. Zero down. Öncelikle internetimizi kapatacağız değiştirmek için. Sonra M A C Changer diye bir aracımız var. Değiştirme aracı. Bunu kullanıp değiştirelim. Bakın şimdi ne oldu? sıfır elli beş bilmem ne F A A değişti. Şimdi zero up kaldırdık. Wi-Fi aracımızı tekrardan çalıştırdık. Kontrolümüzü yapıyoruz. Config Bakın kaç oldu? sıfır elli beş bilmem işte siz görüyorsunuz zaten. Tek tek saymaya gerek yok. Şimdi ilk olarak monitör moda geçmemiz lazım. Monitör modda ağ izleme aracıdır. Yani çevremizdeki, yakın çevremizdeki internet ağlarındaki diğer cihazların M A C adresini izlememize yardımcı olan bir mod. Airmon ng start W LAN sıfır yazıyoruz. Bizim internet aracımız. Evet, monitör moda geçtik mi? Ifconfig. Bakın monitör moda geçtik. W LAN sıfır mon yazıyor. Şimdi ekranımız çok kirlendi. Temizleyelim. Airodump tire ng W LAN sıfır kez mon yazıyoruz. Çünkü monitör moda geçtik. Şimdi yeni bir terminal açalım. Şifrelerimizi girdik. Bakın arkadaşlar, benim çevremdeki Wi-Fi ağları. Bakın bu Wi-Fi'nin, Wi-Fi'nin M A C adresi gibi düşünün. B S S I D diyor. Yani Wi-Fi modemlerinin kimliği. Şimdi buradan ben kendi bilgisayarımda göstereceğim. Siz istediğiniz bir bilgisayara deneyip kopartabilirsiniz. Üst komşunuz, alt komşunuz, sağınızdaki, solunuzdaki komşularınızı deneyebilirsiniz. Airodump tire ng tire tire channel yazıyoruz. Channel'da bakın şurada Ç H yazıyor. Benim ağım Özgür iki, channel'ımız on bir. Zaten burayı önceden yazmışım. Önceden yazdığım için buradan hemen giriyorum. Bakın şu an bağlı olan cihazlar gösteriyor. Buna bağlı olan cihazlarda bakın şu benim bilgisayarım. Şurada üstteki de büyük ihtimalle telefonumdur. Ya da diğer bilgisayarımdır. Bir tane daha terminal açıyoruz. Bakın mesela şuradaki de Frames'te bizim yaptığımız veriler. İnternet üzerinde ne kadar veri yaparsak burası artıyor. Bakın örnek olarak bir YouTube'dan bir şeyler açalım. Ya da Yandex açalım. Bakın veriler nasıl artıyor. Bu şu büyük ihtimalle bilgisayarım. Şimdi bilgisayarımın da M A C adresini öğrendiğimize göre Air Apply N G. Bakın tabii ben daha önceden bunları yapmıştım. Bu modemim, bu da bilgisayarımın.
Ha, bilgisayarınki şu mu acaba? Ya bilgisayarınki bu. Tamam. Bakın komutumuz bu şekilde. Komutumuzu yazdığımızda buradaki sayı bizim kaç tane paket göndereceğimizi söylüyor. Atıyorum ben bu paketi elli yazarsam elli tane paket gönderir. Ha, niye göndermedi? Çünkü şöyle yapalım. Burayı durduralım. Burayı durduralım mı? Evet, şurayı durduralım. Channel mı değişti? Yok, bir dakika. Benim şurayı tekrar yazacağım ihtimalle. Tabii. Yanlış yaptık. Hepsini sil. Böyle beş yüz yazalım. Tire A. Tire A parametreler yazalım. Bu komutu durdurduk. Buradan Özgür ikiyi bulduk. Bu M A C adresini copy diyoruz. Buraya paste selection diyoruz. Tabii gene arada bir boşluk olacak şurada. Tire C diyoruz. Şuradan elle manuel olarak büyük ihtimal bilgisayarın bu olması lazım. Büyük harfle dört C iki nokta D beş iki nokta yetmiş yedi A B W. Bakın şu anda paketleri göndermeye başladı. Ve bakın gördüğünüz gibi benim internet bağlantım kesildi. Bakın bunu hiçbir şekilde internete bağlanamıyorum. Şu an Özgür iki bağlanmaya çalışıyorum. Bağlanma. Paket sayısı bitesiye kadar beni internete bağlanamam. Yani bakın şimdi paketleri durduracağım. Buraya beş yüz tane paket yazmış. Bu beş yüz tane böyle gönderesiye kadar benim internet bağlantım yok. Durdurdum.
Kapatalım. Bakın hop, internet bağlantım otomatik geldi. Bakın aynısını bir daha yapalım. Ben üstten. Bakın mesela bu kez beş yüz değil de yirmi tane yapayım. Yani saniyede iki paket gönderdiğini düşünürseniz yirmi paketi göndermesi on saniye. on saniye boyu internete giremeyeceğim. Saniyede bir paket gönderiyor galiba bu. Ya bazen iki gönderiyor, bazen bir gönderiyor. Bakın şu an giremedim. Şu an geldi. Mesela bunu hesaplayıp saniyede iki paket gönderdiğine göre yani altı bin saniye, altı bin saniyede üç bin, üç bin paket gönderir. üç bin paket de saate çevirdiğinizde aşağı yukarı beş saat mi yapıyor? üç bin saniye. Ya işte siz hesaplarsınız. Bakın buraya mesela çok absürt bir sayı yazarsak bunu gönderesiye kadar, mesela ben ne yazdım? Bunu gönderesiye kadar benim internete erişimim yok. Ya yanlış mı gönderdim? Şu an paketi gönderiyor ama girebiliyor muyuz? Hı, bakın kesildi. Bakın şu an bu bitesiye kadar ben hiçbir şekilde internete giremiyorum. Bunu tekrar kendimiz elle durduralım. Bilgisayarda erişimimizi açalım.